Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Hanabi var. Altın koridoru kaldı. Solo girdim. Ee, kritikli Hanabi yapacağım. Kritik build yapacağım. Değişiklik olsun dedim. Hafif tankiler. Ee, ne dolaşım? Belerick Franco. Lan Franco dolaş. Franco X P sanırım. Belerick X P yapsa ya da Belerick orman yapsa. Şey Belerick diyorum ya. Belerick nereden çıktı? Baxia oyunda görmeme o kadar alışmışım ki. Baxia orman yapsa, Zilong solo yapsa daha güzel olmaz mıydı onlar adına? Yani biraz değişik olmuş. Bakalım oynayacağız. Kritikli build yapacağım. Ayakkabı almayalım şu an. Fırtınayla başlayalım. Çok yapılmayan bir build. Kritikli Hanabi. İşe yarıyor mu? Yarıyor tabii ki. Saldırı hızı build'i tanki kahramanlar ve eritme açısından çok çok daha O P.
関わ る 相手を間 違 えたな。
Çok çok daha kullanılıyor ama kritikli build de yerine göre hoş olabiliyor. Oynayacağız bakalım bugün. Ayakkabı belki hiç almayız. Kahraman diğer A D C'lere nazaran daha düşük kritik vuruyor.
運命などに屈するものか。
Bunun sebebi bu kahraman sektirdikçe güçlü. O zaman da saldırı hızı build'i ile patır patır vurup sektirmek çok çok daha iyi olabiliyor. Yani böyle eşyaların pasifi, mesela canavar avcısı kılıcı alıyorsun ya, canı sen canı çok fazla olan rakiplere ekstra eritmeni sağlıyor.
確かにこの世にいいは
Sektirerek bu çok çok daha iyi seviyelere çıkıyor. O yüzden has, kahramanın olayı sektirmek. Yani orman canavarları işte yaklaşabilir, minyonlar yaklaşabilir vesaire. Orada sekiyor hasarı.
我が意志 は潮のごとく不滅だ。
O şekilde işte işi. Şunları kessek ya. Ulan nasıl tutmadı o skill? Ayakkabım da yok, koşamayacağım. Yakalayabilecek misin onu? Ulan yakalasan çok güzel olur da şunu yakalasak.
自分の向かう先を見失ってはいけない。
Dur bakayım, devam et. Yok ya, ayakkabım yok, kovalamayacağım hiç. Ayakkabım olmadığı için koşuyorlar hızlı bir şekilde. Bunun flash'ı yok.
振り向くことは 人にでは。
Ayakkabı olsa Leslie kill'ini çekmiştik. Ya da ikinci yeteneğimizi tuttursaydık. Orada biraz hatamız oldu. Hala canı az da bir şey yapamayız. Görüyorum gözümün önünde ama dokunamıyorum.
過去は顧みないものだ。
Ee, farmlayalım bakalım. Farmlayalım bakalım. Bu arada zahmet olmazsa, başta birkaç saniye olursa videoya bir like atıp kanala abone değilsen abone olarak destek verirsen çok mutlu olurum. Yapmazsan da canın sağ olsun. Leslie base'e gitmiş tür diyecektim de Faşo hemen kuş olmuş gelmiş. Ben ayakkabı almayacaktım ya, vazgeçtim, alacağım. Bunlar beni bırakmazlar yoksa. Kahramanımızın kaçış yeteneği de yok. Alalım ayakkabı. Arkasında Faşa var, o yüzden bu kadar önde takılıyor. Biliyorum biliyorum. Hafif canını da doldurdu. Arkasındaki Faşa'ya bait atıyor şu an.
死もまた生の一部である。
Fırtına bitsin de. Faşa gitmiş. Bu da mide gitmiş peşinden. Aha bitti, güzel. Ver bakalım saldırı hızı botu. Aslında kritikli build yapıyoruz ya. Belki Gökkıran da olabilir.
邪魔者には消えても らおう。
Son vuruşlar atması zor bu kahramanla.
Zilong bu tarafa doğru geliyor. Oynar mıyız? Go.
この先にあるのは慈悲なき裁きだ。
Lan keseriz bunları. Hadi lan. Tutacağım üçünü birden. Tuttum tuttum tuttum. Oyna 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 oyna. Oyna, çok güzel tuttum. Çok güzel tuttum. Devam et hatta. Devam et. Ultisi yok bu çocuğun. Hadi hadi hadi. Slow yiyecek. Slow yedi.
敵の恐怖心が私進ませ てくれる。
Flash attı. Şuna hadi devam devam devam. Q'ya git. Çok güzel. Nice. Bir ulti kader değiştirdi fight'ta. Al bunu sen. Aa, ona dive mi atıyorsun? Atma. Lan ne yaptın? Kuleye öldün ya. Lan Hylos manyak mısın? Arkanda yokuz ya. Niye kanka? Niye adama kill verdin ya? Niye? dört kill Zilong oldu ya. Niye kanka? Bu arada Baxia bizim kalkan kazanımımızı düşürüyor. Kendisi pasifinden ötürü ayaz etkisi yaratıyor. Anti-heal etkisi yaratıyor. O yüzden bizi kalkanımızı falan düşürebiliyor.
赤 影への道のり はまだ長い。
Hatta şöyle göstereyim, bana bir vursun. Bakın kırık kalp çıktı, gördünüz mü? Kırık kalp demek sen diyor can çalma etkin, kalkan kazanma etkin düştü diyor. Kırık kalp bu işe yarar.
私の決意は決して揺らがない。
Yapıştır ona. Yapıştır, bırakma, ultiyi atmayacağım. Yapıştır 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 yapıştır, güzel. Onun fiskesi yok. Aa, çok güzel çektin.
忍者は決し て躊躇一瞬たりと。
Biraz vuralım bakalım kulenin baretine. Hylos yine boş öldüm be kanka. Hylos çok böyle arkasına bakmadan gidiyor. Mustafa. Canım kardeşim.
我が意志は不死鳥のごとく不滅だ。
Canım kardeşim Mustafa'cığım. Adama kill veriyorsun kanka. beş kill'i var. Bir üç kere seni kesti muhtemelen. Yapma da güzel kardeşim.
敵の恐怖
Ee, mide doğru bir bakacağım. Lesley sürekli mide doğru gidip duruyor. Aha gitmiş oraya. Kulesinin canı bayağı az kalacak. Iskaladım. Ultiyle ıskaladık. Aha Hylos tak boynuzu. Tak boynuzu kestik onu. Tak boynuzu. Güzel, shutdown'u bana geldi. Lan nasıl? Güzel. Ona bir... Ah. Kulesini alacağım. Lan beni Franco nasıl çekti? Üzerinde beyaz da vardı. Gerçi bazen çekebiliyor diye biliyorum ya. Vur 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 öldü bu. Vur vur öldü vur. Güzel. Nice.
関わる。
Ölme. Önüne geçtim. Ölme. Bir şey yok. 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 Çok güzel. Çektin malı, çekemedin. Açalım midlerini.
Güzel. Şimdi bana bir kritik ver. Yukarıya gidelim. Farmımız yetelim. Zilong'un shutdown'ı bizde kaldı. Çok iyi oldu. dört yedi yüz farmımız oldu. Gökkıran falan alsam mı diye düşündüm bir şöyle. Vazgeçtim. Bizim daha kaotik motik de almamız lazım. Buraya geldiler sanırım. Çalıya doğru bait attı.
自分 の 向かう 先を見失っ て はいけない。
Çalıda biri var. Faşa'nın kuşunu gördüm. Faşa var çalıda. Faşa var, faşa var, faşa var. Evet. Boynuzu takabilecek mi? Tuttum mu? Tuttum. Oy! Yok ettim. Kankam bir boynuz tak şuna. Boynuzu tak. Eski manitasını gibi tak şuna boynuzu. <laughs> Tak lan Mustafa. Ulan Mustafa. Neyse güzel. Oradan bir tane kill çekmiş olduk. Farmda Zilong'la aynıyız. Zilong yine çok kasmış, toparlamış. La A D C'ye bir destek atın. Atıyorlar Mustafa'm, atıyorlar da. Sen biraz fazla ölmüşsün bro. Tanımıyorum bu arada ama biraz fazla öldün Mustafa kardeşim. Biraz alta gidilebilir. Alta gideceğim, alta bakacağım. Yukarıyı zaten Cecilion itti. Ee, Franco hasar mı? Hasar. Evet, bu Franco beni çekerse mekerse var ya ağzıma tükürür. Bir de sen ulti attım. Bana ulti atacak. Hiç sıkıntı yok, hasar atamıyor. Harikasın Mustafa. Bozdun ultisini. Harika. Vurduğu hasar beyazımda kaldı. Yani pasifimde kaldı.
確かに。
Yaralım buradan. İkiyi de yararız ha. Faşa maşa gelmezse yaralım. Go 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 go. Go go go. Bırakmayın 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 bırakmayın. Vur vur vur. Misilleme baslama. Vur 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 vur. Öldü öldü vur. Bayıldı bayıldı. Güzel. Nice. Harika. Iska ıska ıska. O da ölmüş. Çok güzel.
振り向くことは人よ。
Nice. Vuralım burayı da yaralım. Bu arada dostlar zahmet olmazsa bu işte birkaç saniyeniz olursa siz de beğeni tuşuna abone değilseniz abone ol tuşuna şöyle bir ulti atarsanız çok mutlu olurum. Lord var. Hızlı bir Lord. Ormancı. Hızlı bir Lord gelmez mi kanka?
生の一部。
Hızlı bir Lord. Çok hızlı. Bak faşaları yok. Gel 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 alırız. Çok rahat alırız gel. Bana bir tane kaotik silah ver. Zilong'u görmedik de yukarıdadır diyecektim. Yukarıdaymış. Çünkü split push arıyor şu an. Farmına farm katmaya çalışıyor. Direkt kafa atarsa fight'a, yani canlarımız falan fullken kafa atarsa fight'a max bir kişi keser ölür. <coughs> Çok pardon. Tak boynuzu.
過去を変える。
Sabitledim onu, bırakma. Bırakma, kesecek beni. Mustafa'm kes onu. Farmı çok fazla ya. Doğrudan bana odaklandı.
Bariyeri de bastık da yetmedi yani. Kaç K vurmuş? dört K vurmuş. Bak C'yi de kesersin. Satıyor bu. Satıyor, satıyor, satıyor. Çok çok da. Ay satacak, satacak. Sattı. Kule ittirecek, ittiremeyecek. Gerçi sattı, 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 öldü. <laughs> Oğlum niye tankla kill kovalıyorsun?
忍者は決して躊躇はしない。
Niye tankla kill kovalıyorsun manyak? Biz şimdi bu kaotik silah alalım. Sonra bir doğa rüzgarı alalım. En son ayakkabıyı satalım. Umutsuzluk tarzı bir şey alalım. Ya da Midas yapabiliriz pasifimiz için.
邪魔者 には消えてもらおう。
Çünkü Zilong'un hasarı sıkıntı. Gerçi, gerçi karşıda bize sıkıntı verecek tek Zilong var. Lesley gerçek hasar. Ona bir şey yapamayız doğa rüzgarıyla.
赤影へ の道のりは まだ長い。
Seni keser Cecilion, dikkat et. Şu Hylos'tan çok uzaklaşmamak lazım. Ama görmüş olman lazım onu. Bırakma.
咲き誇れ、万事影。
Ölmeyeyim ya. Hayır. Hayır. Hayır ya. Oğlum onu da kesiyor. Mustafa vur şuna. Mustafa'yı da kesecek. Şaka mı ya? Aha Mustafa'yı da kesti. Yani buradan dönüp doğa rüzgarı almak istemiyorum da alacağım ya. on K farm var neredeyse adamın. Boynuz darbesi atsa aslında gelemeyecek de.
私の決意は決して揺らがない。
Ya boynuz darbesini bilmiyorum. Atsa gelemez de işte. Oğlum yine mi lan? Manyak. Bak yine tek atıyor daha. Bariyer basmasam tek yiyeceğiz. Manyak lan. Zilong ben de oynadığım için biliyorum hasarını. Hanabi'yi çerez niyetine yer. Kaç skill'i de yok ya. Doğa rüzgarı muğa rüzgarı görmezsek çerez niyetine yer.
邪魔 者には消えて もらおう。
Ama ultiliyorum da yetişememesi de lazım da. İşte yakalıyor herif. Şuradan farm gelecek, onu alalım.
自分の向かう先を見失ってはいけない。
Lord geliyor. Bir mavi gördüm. Maviyi de çalarsak güzel olur. Şu doğa rüzgarını da artık bitirelim. Zilong'la yani Zilong'a ölmekten fight'a gidemedik. Fight'lara bir şey veremedik.
死もまた生の一部である。
Gel. Zilong bunu dener. Hylos senin görüş vermen lazım. Güzel. Kaç gold kaldı? yüz gold falan lazım. Burayı içsem sanki bir ihtimal karşıma Zilong çıkacak gibi ama cici bir görüş ver teyzem çocuğu.
運命など に屈するものか。
Bir görüş ver. Tamam. Geldim.
Bitti doğa rüzgarı. Zilong'u da gördük. Okey. Ver bakalım kaotik silahı da. Şimdi rahat rahat oyunumuzu oynayabiliriz ona karşı. Lord var. Gel gel, erimedi gel. Güzel. Sektirmeyi öldürdük. Hayır. Çekemezsin beni böyle. Güzel. Nice. Bariyeri basmasam çekmişti beni. Ne yapıyor? Oğlum yanınızda Cecilion'u kesmesin. Agalar gözünüzü seveyim. Lan yanınızda kesti kaçtı gitti adam ya. Gel şuna gel. Vur bir tane. Güzel. Lord'un canı da var. Oyna, önümde dur, önümde dur, önümde dur, önümde dur. Önümde dur. Tak boynuzu. Sabitledim onu yere. Güzel. Kuleye de vur. Kuleye vur, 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 vur. Bitti. Zilong bizi bu kadar kesmeseydi oyuna daha erken otururduk da işte Zilong'un farmı oyuna çok ee, güzel başladı. Yani oyuna Zilong çok güzel killer alarak, çok güzel farm yaparak başladı. Doğa rüzgarına ittirdi bizi. Doğa rüzgarının yerine bir umutsuzluk olsa hasar çok çok daha başka olurdu da tam geldi oyunu bitirdik işte. sekiz üç sekiz oynamışız. yüzde yirmi üç elli k hasarımız var. Böyle bir maç oldu. Şöyle bir ayakkabıyı satmışsın. Umutsuzluk da almışsın. Çatır çatır tek atıyorsun böyle. O anı da görmek isterdik ama maalesef o kadar uzamadı. Böyle. Umarım izlerken ne eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilirsin. Allah'a emanet. Görüşmek. Dostlar tekrardan selamlar. Helcurt aldım. Solo girdim. Takımda iki tane efsane vardı sanırım. Mia bir de biri daha vardı ama hatırlamıyorum kim olduğunu. Oynamaya çalışacağız. Solo girince niye böyle adamlar atıyor bilmiyorum ya. Ya böyle adamlardan kastım belki çok muhteşem oynayacak. Bir şey demiyorum, yanlış anlaşılmasın da. Şey böyle yüz maçta falan yeni başlamış adam atıyor bana ya. yüz maç, iki yüz maç. Adamın bir tane kahramanı var, başka hero'm yok diyor. Adam bana atıyor. Bilmiyorum sebebini. Aslında biliyorum da. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Elden bir şey gelmiyor. Oynayacağız bakalım. Fight'ımız çok kötü. E, iki tane savaşçı artı bir tane tankları var. Fight'ları onlar kazanacaklardır. Bu maçı kazanmak istiyorsak late, late'ini kazanamayız gibi. Bu maçın late'ini bir pick taşır. O da Mia. O da zor ya. Güzel. Bu maç bir olur yönü şu dostlar. Split push, mid böyle push atacağız, tamam mı? Adamları eksilteceğiz. Yani kafa kafaya girdiğimiz fight'ta iki savaşçı lapu misilleme var. İki savaşçılar yatıramayız. Yatıramayız abi. Eğri oturup doğru konuşalım. Lolita geliyor buraya. O yüzden buraya geri çıktım. Mia beni görürsen.
Güzel heal'ını da aldım. Nice oldu. Güzel oldu. Bir midin safını almayı deneyebilirim. Late'de bir de Selena pick'i var. Güzel smite vurdum ama. Vurun bakalım kuleye. Martis gelmiş. E, W attı. Dur bakayım döner mi? Dönmedi. Ben buraya zırh botu kullanacağım dostlar bu maç. Yani zırh botu kullanmamız lazım. Martis'in yeteneği falan, Lapu'nun hasarı bize sıkıntı verir. Bak fightlamamalıyız orayı dostlar. Kafa kafaya. Lapu domine eder orayı. Misili de basmış. Dur bakayım şu Lapu'yu indirebileceğim mi? Misilini bastı. Oğlum misil az önce basmadın mı ya? Lan az önce fight'ta misil basan kim? Julian basmış. Adam misili basmış. Neyse kestik. Smite'ı verdik ama bir kaplumbağa alabilirsem hoş olur. Bana bir tane bozulma tırpanı ver. Sen öldün mü? Öldün. İkinci yeteneğini vurdu. Son vuruşunu atmadı ama. Kaplumbağaya mı girdi? Girmemiş. Girecekler şimdi. Bana kaldı, güzel. Canı az. Mia görmüyor musun? Geldiğimi girsene. Hmm, bu arada dostlar zahmet olmazsa başta birkaç saniyeniz olursa videoya bir like atarak kanala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Şunun bir saflaştırını alırsak. Güzel. Smite'i yine verdik. Alacağım o kaplumbağayı da. Bir smite yaklaşsın. Hatta şu Martis'i bir kesmeyi deneyebiliriz. İkinci yeteneğini verirse. At bakalım bir stun mı? Güzel. Canını W vura vura azalttım. Doldurmaya gitmemiş. Güzel oldu. Şimdi kaplumbağamızı rahat rahat alabiliriz. Güzel başladık oyuna. altı skorumuz var. Gökkıranımızda otuz, otuz stack var. Ee, kaplumbağamızı alıyoruz. Altın koridorunu düşürdük. Herkesi düşürdük. Lapu'yu düşürdük. Change'i düşürdük. Lolita. Takımda, rakip takımda düşürmediğim adam yok bu arada. Şu Lapu atlayacak mı? Atlamadı. Lapu'nun ultiyi açıkçası oturmak istemem. Attı biraz kaynağını. Ultiyi attı, geliştirdi. Onu da attı. Şimdi keseriz onu. Oyna. Üçlü vuruşu da yaptı. Oyna. Ah. Biraz hasar vursan keseceğim adamı da neyse. Ee, bozulma tırpanı bir dur bakayım lan. Şunu bir tur daha deneyeceğim. Önde oynuyor hala. Dur bakayım.
Kaçtık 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 kaçtık. Ya çok kalkan kazanıyor. Anti-heal manti-heal olmadan kesemeyiz o elemanı. Julian hiç vurmuyor ki, vursa. Hmm, gitti bu. Julian hiç vurmuyor, vursa. Bizimkiler ne yapıyor? Yukarıda iki vs üç atıp bizimkiler yukarıda üç vs iki atıp kaybetmişler bu arada. Matilda ölmüş. Kim ölmüş? Mia ölmüş. Kim ölmüş orada? Biri ölmüş bizden. Ya bunu nasıl başardınız dostlar? Adamlar aşağıda üçtü. Siz üç ve iki atıp nasıl kaybediyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. Öldük. Uf, Selena midi de itmiyor. Sadece yukarıyı kempledin ama. Yukarıyı da kazanmıyorsunuz. Nasıl yapacağız bu işi? Ben de güzel başladım. Ben de sattım. Nasıl yapacağız? Change midi açıyor ya. Sürekli ultiliyor bak, mid gidecek birazdan. Bana canavar avcısı ver. yedi denizi sonra alacağım. Aha, X P diff'i de çıktı piyasaya. Hayırlı işler. Ben bu maça güzel başladım. Biliyordum aslında böyle olacağını. İyi başladım. Güzel başladım da. Biliyordum böyle olacağını ya. Kaplumbağa alıyor. Koşsana kaplumbağaya. Çaldım onu. Beni de götürse bilsen. Çok gittin. Aşırı gittin. Güzel. Heal'ını da vurmuş. Geldim bir tur daha. Change doğacak, buraya gelebilir. Ya da mid'i mi açsak? Dur şunun red'i var. Red'ini çalayım ben iki dakika. Change mid'ini tutmaya gider. Onu bir tur yakalayabilirim. Safı dönmemiştir diye düşünüyorum. Bir bekleyeceğim. Hmm, geldi. Yani Lapu'ya Mia gitmiş. Oğlum Mia niye altın koridorunu bırakıp X P koridoruna gidiyorsun güzel kardeşim? İkinizi birden kesecek ya o adam. Az kalsın atlamasam kesecek ikisini birden. Güzel kardeşim neden böyle şeyler yapıyorsun? Tatlış kardeşim benim. Efsane kardeşim benim. Benim redimi kim aldı? Benim redimi Mia mı almış? Benim redimi Mia almış. Ben karşı redi aldım bu arada. Bir dakika bakacağım üstüne. Bakacağım üstüne de kesin Mia aldı. Evet, Mia almış benim redimi. Efsane kardeşim, güzel kardeşim. sıfır iki gittiğin oyunda, tanktan daha az farmın olduğu oyunda neden böyle yapıyorsun canım kardeşim benim? Bin maç Mian var, neden böyle yapıyorsun? Aptal herif.
Kötü girdik. Yani bakarsanız dolaşımdan daha az farmı var Mia'nın. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Beyinsiz herif demek istiyorum ama canım kardeşim, güzel kardeşim de demek istiyorum. Neden böyle yapıyorsun demek de istiyorum.
Your team destroyed a turret.
Niye ormancının ormanını alıyorsun demek istiyorum. Bok gibi oynuyorsun demek istiyorum. X P de sürekli kill yiyor. Julian var elinde. Ya güzel kardeşlerim, neden böyle yapıyorsunuz?
Turret is under attack.
O adam bizi çizer. Matilda anti-heal yok. Biraz kalkanını malkanını kazansın. Güzel. Lord alamayız. Oynar mıyız orayı? Gir bakayım bir. Dur bakayım şuna. Mid gidiyor. Hey midimiz! Ya Allah'ım oğlum şaka mısınız yahu? Allah Allah. La adamı deli edersiniz ya.
Under attack. Enemy has been slain. Rampage.
Midi açacağım ben ya. Aslında pençeyi keşke basmasaydım da Lord alsaydım. Julian, Lord'a yardım eder misin lan? Lord'a yardım edersen Lord alacağız. Lord'a gelsene be. Pençe yok ya. Yok, vazgeçtim, yok. Bu Lapu gelir bizi domine eder. Gerek yok. Senden hiç güvenilecek bir performans alamıyorum. sıfır beşsin. Şöyle bir vurdum ultiyle atılsın diye de kaçacaktım zaten. Lord'a saldır atayım şöyle, Lord'dan uzaklaşmasınlar. Bir anda rakip Lord'u alabilir. Üf, bu maçın late'ini ben Mia'dan da wipe alamıyorum. sekiz K farmım var. Bu maçın late'i kalmış hali pick'ten dolayı kaybedilir. Ben size söyleyeyim dostlar. Pick'ten dolayı bu maçın late'i win olmaz. Lord alacaklar şu an. Hiç kule mule de almıyorlar ki. Bir görebilsem canını.
Our turret is under attack.
Güzel. Şuradan bir de kaçıp gidersem var ya. Neyse güzel, Lord'u çaldım. Geri çekil. Lord'u çaldım, geri çekil. Geri çekil. Kafayı kullan ölme. Kafayı kullan ölme. Kafanı kullan ölme. Kafanı kullan ölme. Kafanı kullan ölme. Kule patlayacak zaten, ölme. sıfır beş bir dört bin maç Mia bir dört. Belki late'de o, ka o kahraman late'de çok güçlü oluyor. Belki late'de oynar diyeceğim de bu kafa yapısıyla o adamın oynayabileceğini düşünmüyorum. Ben bir zırh delme alayım şuraya. Lord ne oldu? Hiçbir işe yaramadı. Mia gene ölmüş. Ben gidiyorum dostlar, split atacağım diyeceğim de ben split atmaya giderken bile ölüyor adamlar. Nasıl yapacağız? Mid'den gelen farmı tutmayı deneyeyim. Yani <clears throat> sanırım Selena piresiydi ya Mia'nın. Efsane olan ikinci kişi olabilir. Çünkü hiç oyunla alakasız yani. Sadece böyle altın koridorunda oynadı. Sanırım oydu. Mid'den minyonum yürüdü. Ee, üstten minyon geliyor. Yandan geliyor. Benim red'in orada birileri vardır. Ben şöyle farm almayı, split push atmayı deneyeceğim. Başka türlü bir olur yok maçın. En azından böyle deneyelim. Belki ultiyle multiyle kaçarız. Şöyle farm alalım. Şöyle uzayalım. Smite'ı minyona attım ki hızlı keseyim. Lapı üzerime atlamasın, kaçayım diye. Tanklaşmaya başlamış, kesemeyiz onu. Anti-heal da yok zaten. Var mı takımda? <sighs> Onu da ben alayım. Tamam. Ama zırh delme alamayacağım bu sefer. Geriye kapanırsak kaybedeceğiz. Mia gene ölmüş. Çok kötüsünüz. Çok kötüsünüz. Yazayım böyle de içimde kalmasın. Çok kötüsünüz. Ben gidiyorum yine split push atacağım. Umarım ölmezler. Umarım ölmezler fightlayıp. Çünkü rakibin fight'ı daha güçlü. Umarım fightlayıp ölmezsiniz. Şöyle bölmeye çalışacağım onları. Minyon yok orada. Bir tane canı az minyon var. Umarım tutarlar onu. Onu da tutarsınız herhalde değil mi? Tuttunuz. Güzel, aferin. Bir işe yaradınız. Bir minyon dalgası daha geliyor. Tutarlar inşallah. Bölünecek rakip. Bölünmedi. Tutamayacak bunlar. Çok güzel. Tutamayacaklar. Yani bunlarla kazanamazdık arkadaşlar. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Aşağıyı ittirmesem bile biz bunlarla kazanamayacaktık. Ben bu maçı kazanamayacağımızı dakika birde zaten söyledim.
Hem pikleri bok gibi attılar hem de oynayış bok gibi. Yani ne denir ki bunlara ya? Adam Julian'ı sıfır altı oynuyor. Mia var elinde, habire ölüyor. Ne denebilir ki bunlara? Ne desen boş. Yani bütün oyunu domine etmedim mi? Her tarafı düşürdüm ya. Düşürmediğim koridor yok. Nasıl kazandırabilirsin ki bunlara tek başına? Nasıl kazandıracaksın ki? Çok kötüler ki. İnanılmaz kötüler ya. Adam midini tutmuyor. Altın koridorundan çıkmıyor. Lan herkesi düşürmüşüm. Lan sen niye altın koridorundan çıkmıyorsun? Kessene oğlum middeki adamı. Sürekli midini itiyor senin. Altın koridorundan çıkmıyor. üç vs iki atıyorlar. üç vs ikiyi kaybediyorlar. Biz üç kişi. Onlar rakip iki kişi. üç vs ikiyi kaybediyor. Düşün. Bu kadar beyinsizler yani. Bu yeteneksizlik gerektirir. O kadar beyinsizler işte. Ne desen boş, böyle görüşürüz, öpüldür.